Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Daha doğru ee, yok lan. Girmem üşenirim. Bu buradaki şeyleri topluyorum. Umarım yoktur daha fazla. Çünkü tüm videoyu bu, bunu toplayarak geçirmeyeceğim, geçirmeyeyim. Üşeniyorum çünkü. Bakın şu kadar biz, benim yaptığım bir tarladan çok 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 patates geldi ya. Verimli çalışmıyor diyorum, şu çalışmıyor diyordum, çalışıyormuş. Özür dilerim, burada netherite tarlam var bu arada. Gerçekten yüzde on da on yirmi. Agam bak sakın. Tamam. Bunu topladık agam. Sen bir geber. Sakın şeyi patlatmasın bu. Ne denir ona? Ee, cobblestone generator patlatmasın, yoksa cobblestone'larımızı boş ederek. Dur. <laughs> Bunu ben niye buraya koyuyorum? İşsiz diyebilirsiniz bu arada. Bunu game mode birine aldım ne gibi artık. Iron golemler ne yapıyor? Alperen, alınma ama senin yapacağın iş kim? Çocuk Alperen çocuk bak alınma ama senin yapacağın iş kim çocuk? Lan buradaki çit nerede? Buradaki çit nerede acaba? Şöyle yapalım, daha mantıklı. Böyle yap daha mantıklı amına koyayım. Ya, ne gerek var anasını satayım ya.
Hop kaçmayın. Alperen siker sonra belamı. Videoyu izler sonra arar ablamı ya da babamın telefonu. Burak'a verir misin der, o da verir, onlar da verir. Bana ana bacı dümdüz gider sonra. Hmm. Canlandırırım ben sizi. İkiniz yan. Aa, malzemeniz yokmuş. Sen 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 canım benim. Demir farmı yapmaya çalıştım. Nah gibi kaldı. Oğlum bunlar canı sıkılınca geliyorlar, tokatlıyorlar birilerini. Birkaç gün önce videoda mıydı hatırlamıyorum ne? Dün müydü ondan önceki gün müydü? Bir tane Iron Golem geldi, iskeleti tek attı akşam. İşimiz vardı. Uy, o kadar hızlı çıkıyor ki. Golem umarım o emretler şey değildi. Oğlum şunu düzgün yap lan. Götü başı ayrı oynuyor bunu. Şimdi diyeceksiniz bu tarlalar kalın böyle. Evet kalın. Nedir o, patates ekmeye çalıştık. Orada hava yok, su da yok. Koyulmuyor zaten. Affedersiniz de e, pohpohlanmak gibi olmasın da. Bakın şunun bak Enchantment Table'ın şurasına gelin. Örsün sağ çaprazına, yani şu chest'in burasına gelin, kırın burayı. Hop. Ya. Bu ulan bana şimdi ana bacı dümdüz gidiyordur. Orospu çocuğu diye. Evet. Benim şeylerime bile alır. Nedir var bak burada var. Tamam. Şimdi bu kadar iksir neyini nereden geliyor? Biz şey bu yaptık. Nether'a gitmiştik. Burası böyle üst kat bomboş kaldı. Ha bir şey göstereceğim. Oğlum bir tane şey de üstümde kalsın lan. Bir tane şartel de üstümde kalsın amına koyayım. Bu ne lan? Gelini geçen oraya atıyor.
Hı. Evet. Hadi, hadi hayırlı uğurlu olsun. Burada hiç gibi. Bir dakika. Ne? Bu yok, bu değildi. Buydu. Bu. Adem lapis sayısına bak. Senin sevdiğin sayı. Burada nedir bilgilerimiz var. on dokuz tane mi yok? Aynen on dokuz tane yeter ya. Bu ne ya lan? Lan oğlum hangisi neydi lan o? on dokuz tane, yirmi tane şey. Ee, yemek, inekçik gel. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Dur şunu öldür.